Çok az. Çok az aşağı alalım, çok az. Sayın Valim, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın Baro Başkanım, Sayın Vali Yardımcılarım, Sayın Süleymanpaşa Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın siyasi partilerimizin, kamu kurum ve kuruluşlarının, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli temsilcileri, kıymetli akademisyenlerimiz, idare personelimiz, eli öpülesice veliler, sevgili öğrenci kardeşlerim, kıymetli eşim, basınımızın güzide mensupları, değerli misafirler, geleceğe açılan kapı, TEKİRDAĞ Namık Kemal Üniversitesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder. Şiarıyla her geçen gün büyüyen ve başarılarına başarı katan üniversitemizde, üniversitemizin değerli mensupları, ülkemizi yarına taşıyacak sevgili öğrenciler, fedakar anne ve babalar ve tüm davetlilerimiz ile mezuniyet töreni için bir aradayız. Üniversitemiz adına törene katılan tüm misafirlerimizi hürmetle selamlıyorum. Öncelikle bu yıl maalesef yaşadığımız yüzyılın felaketi Kahramanmaraş merkezli deprem nedeniyle buruk bir sevinç içinde mezuniyet törenimizi gerçekleştiriyoruz. Kahramanmaraş merkezlerde birçok vatandaşımızı maalesef kaybettik. Bunların arasında TEKİRDAĞ Namık Kemal Üniversitesi Güzel Tasarım, Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü öğrencisi Gülistan Aktürk kardeşimiz ve İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencisi Ayşe Çinkılıç kardeşimiz de bulunmaktadır.
Deprem doğanın bir gerçeği ve Tekirdağ'ımızın da veya çevre illerimizin de kapısını çalmak üzere olduğu bilim çerçevesinde kabul edilmiş bir, bir gerçek. Bu nedenle bunun felakete dönüşmemesi için üzerimizde hissettiğimiz büyük bir sorumluluk. Hayatını kaybeden öğrencilerin kardeşlerimizi ve hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına, milletimize başsağlığı diliyorum. Hepimizin tekrar başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun, geçmiş olsun Türkiye diyerek sözlerime başlamak istiyorum. TEKİRDAĞ Namık Kemal Üniversitesi olarak iki bin altı yılından bu yana bilimsel çalışmalarıyla bilgiyi üreten ve yöneten üniversitemizde geleceği inşa edecek olan binlerce mezun vermenin haklı gururunu yaşamaktayız. Bu gurur tüm öğrencilerimizle, velilerimizle birlikte çok değerli akademisyenlerimizin ve siz üniversite çalışanlarımızındır. Alanında yetkin ve yeterli akademisyen kadrosu, öğrenci odaklı eğitim anlayışı ile TEKİRDAĞ Namık Kemal Üniversitesi olarak öğrencilerimizi yirmi birinci, yirmi birinci yüzyıl koşullarına farkındalık yaratarak hazırlıyoruz. Ülkemiz, e, üniversitemiz ülke ekonomisinin en dinamik bölgelerinden Trakya bölgesinin merkezinde bulunmaktadır. Tarımdan sanayiye kadar bölge ve ülke ekonomisine katma değer yaratacak her türlü bilimsel üretimi ve desteği sektöre sunmaktadır. Bugün üniversitemiz yükseköğretim faaliyetlerine on iki fakülte, üç enstitü, bir yüksekokul, bir konservatuvar, on iki meslek yüksekokulu, on yedi uygulama ve araştırma merkezi ve rektörlüğümüze bağlı beş bölüm başkanlığı ile devam etmektedir. Bugüne kadar yaklaşık altmış dokuz bin mezun vermiş ve üniversitemizin halihazırda yaklaşık otuz beş bin öğrencisi bulunmaktadır. Bugün üniversitemizde İtalya'dan Somali'ye, Ürdün'den Çin'e, Adriyatik'ten Balkanlara kadar dünyanın yaklaşık altmış farklı ülkesinden iki bin beş yüz öğrencimiz eğitim görmektedir. TEKİRDAĞ Namık Kemal Üniversitesi ilerleyen teknolojisiyle beraber bölgemizin yenilikçi dönüşümde ana figür olmaktadır. Üniversitemiz kurulduğu günden bugüne hızla büyüyen, gelişen birçok başarıya imza atmış bir üniversitedir. Adı başarılarla özdeşleşmiş, herkesin eğitim almak istediği bir eğitim ve öğretim yuvası haline gelmiştir. Yaklaşık otuz ülkeden yüz elli yükseköğretim kurumu ile yapılan Erasmus ikili anlaşmaları ve Mevlana Değişim programlarıyla öğrencilerimiz bir dünya üniversitesinde okuduklarını hissetmektedirler. Üniversitemiz büyük bir hızla büyümekte, hem sosyal hem de akademik anlamda ülkemize, bölgemize ve şehrimize katkıda bulunmaktadır.
Üniversitemiz, Üniversite Sanayi İşbirliği ile akredite edilmiş üç artı bir ve yedi artı bir ve intern uygulamalarıyla daha üniversite sıralarındayken öğrencilerimizin yaparak ve yaşayarak iş tecrübesi kazanmasını hedeflemektedir. Bu anlamda Türkiye'de üç artı bir ve yedi artı bir uygulamasına geçen ilk üniversitelerden birisi olmanın haklı gururunu yaşamaktayız. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi özverili çalışmasıyla saygın üniversiteler arasındaki yerini hızla almaktadır. Geçtiğimiz günlerde Yükseköğretim Kurulu tarafından Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi on beş farklı alanda yirmi beş üniversiteye YÖK tarafından uzmanlaşan üniversite ödülleri verilmiştir. Bu yirmi beş üniversiteden bir tanesi de gıda biyoteknolojisi alanında Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi uzmanlaşan üniversite olmuştur. Yine üniversitemiz Yükseköğretim Trakya'daki tek üniversitedir, uzmanlaşan üniversitedir.
Ya
Bunun da altını çizmek gerekir.
kardeşim,
Yine üniversitemiz Yükseköğretim Kalite Kurulu YÖKAK tarafından yükseköğretim kurumlarındaki niteliğin yükseltilmesi ve kalite güvencesine katkı amacıyla uygulanan kurumsal akreditasyon programı kapsamında iki yıllığına kurumsal akreditasyon kazanmaya hak kazanan iki yüz sekiz üniversite içerisinden otuz üniversite içerisinde yer almıştır.
orada oradan çek.
Bununla birlikte üniversitemiz birçok bölümü de akredite olmuş ve olmaya devam etmektedir. Bölgemizin lider yükseköğretim kurumu olan üniversitemiz tüm gayretlerinin meyvesini anlamına gelen bu güzel neticelerle hem üniversitemizi hem de şehrimizi gururlandırmıştır. Üniversitemizin en güçlü yanı kaliteli eğitimdir. Üniversitemiz olarak amacımız öğrencilerimize kaliteli ve teknolojik bir eğitim ortamı sunmak, huzurlu ve mutlu bir üniversite yaşamı sürmelerini sağlamaktır. Bugün üniversitemizde yüz ondan fazla öğrenci topluluğu bulunmaktadır. Öğrencilerimiz sanattan spora, bilimden edebiyata pek çok farklı alanda eğitim ve araştırma faaliyetlerinde bulunmak üzere kurdukları bu topluluklarla yüzlerce etkinlik gerçekleşmektedirler, gerçekleştirmektedirler. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi demek, engelsiz üniversite demektir. YÖK tarafından iki bin on sekiz yılından bu yana geleneksel olarak verilen engelsiz üniversite ödüllerinde okulumuzun, üniversitemizin başarısı bizlere sevinç ve mutluluk vermektedir. Yine en son İki gün önce YÖK tarafından aldığımız bilgiyle üniversitemiz Türkiye'deki yirmi üniversite içerisinde yer almıştır. Pazartesi günü yine engelsiz üniversite ödülüne layık görülmüştür. Ee, pazartesi günü ödülümüzü yine YÖK'ten alacağız. Sayın veliler, evlatlarınızı, o kıymetli varlıklarınızı bizlere emanet ettiniz ve en değerli bilgileri elde ederek mezun olmalarını beklediniz. Göz bebeğiniz evlatlarınız bugün meslek sahibi birer yetişkin birey olarak yanınızda duruyor. Ne kadar gururlansanız azdır. Sizleri ellerinizden öpüyorum ve tebrik ediyorum. Kıymetli üniversitemizin kıymetli mensupları, bu gurur tablosunun mimarları sizlersiniz. Bizlere aileleri tarafından emanet edilen pırıl pırıl gençleri kaliteli bir eğitim vererek başta siz değerli hocalarımız olmak üzere tüm akademik ve idari personelimize bu sebepten dolayı teşekkür ediyorum. Sevgili mezun kardeşlerim, bugün sizler için yeni bir başlangıç günü. Bilgi ancak sizlerin çabalarıyla değer, değerini bulur. Üniversite sıralarında öğrendiklerinizle kalmayın. Kendinizi hayat boyu geliştirmeye gayret edin. Hayatınızda başarıyı arzuluyorsanız ona ancak çok ama çok çalışarak ulaşabileceğinizi asla unutmayın. Mutlaka zorluklar çıkacaktır. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerekir arkadaşlar. Vatanınızı ve milletinizi sevin. Hepimizin canla, başla ülkemizin geleceği ve bekası için çalışmamız gerektiğini asla unutmayın. Sizleri hayatınızın yeni bir dönemine uğurlarken sağlık, mutluluk ve sizlere sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla, hürmetlerimle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.